Merhaba, Çocuklar İçin MicroBit kitabındaki belki de en heyecanlı ve en eğlenceli başlangıç örneklerinden bir tanesini yapacağız. Taş, kağıt, makas oyunu. Bunu microbitle oynamayı deneyeceğiz. Taş, kağıt, makas oyununu belki de bilmeyen çok az insan vardır. Böyle eğlenceli ve hızlı bir çözüm bulmak istediğimiz zaman bu oyunu sık sık oynardık. Kurallarını hatırlayalım. Taş makası kırar, kazanır. Makas kağıdı keser, kazanır. Kağıt taşı sarar, kazanır. Bunu microbit'i sallayarak yapacağız. Yani microbit'in ivme ölçer sensöründen faydalanacağız. Onu da input bölümündeki onShake bloğu ile yapacağız. Hemen geçelim programlanmasına. Bunları kaldırıyorum. OnShake bloğunu bir inceleyelim. OnShake bloğu aslında microbit'in ivme ölçer sensörünün bir özelliğinden faydalanmamızı sağlıyor. Microbit'i şiddetli bir şekilde salladığımızda aktif olacak kodları, kod bloklarını bu kod bloğu içerisine yerleştireceğiz. Buraya baktığımız zaman daha sonraki örneklerde de tekrar uygulayabileceğimiz birçok özellik görüyoruz. Bunların üzerine çok durmadan devam ediyorum. Bu videolarda ilk kez bir değişken oluşturuyoruz. Hemen ondan bahsedelim. Bu oyunu yaparken bizim rastgele 3 sayıya ihtiyacımız olacak. Biz bunları 0, 1, 2 olarak belirleyeceğiz. Burada iki tane önemli özellik daha göreceğiz. Bir değişken tanımlama bir de matematik grubundaki Pick Random 0 to 10 yazan bloğumuz. Burada ne yapacağız? 0 ile 2 arasında 0, 1, 2'den oluşan rakamlardan rastgele bir tanesi üretilecek ve bizim oluşturduğumuz değişkenimize tanımlanacak. Item değişkenimi oluşturdum. Set item bloğu değişkenimi değer atamak için kullanılıyor. Buraya da rastgele üretilecek olan 3 rakamdan bir tanesini tanımlamış oldum. Bu videoda ilk kez göreceğimiz bir de if bloğumuz var. If then else bloklarımız var. If then else bloğu da değişkenlerimizi ya da değerlerimizi karşılaştırmak için kullanacağımız bloklar. Hemen bir tanesini aldım.
Yine logic bölümünden karşılaştırma operatörünü almam gerekiyor. Yerleştirdim. Neyi karşılaştırıyorum? Item değişkenimdeki değerin 0, 1 ve 2 ile karşılaştırıyor olacağım. Şöyle yapmıştık. Eğer item değişkenimdeki değer 0 ise, yani rastgele üretilmiş sayı 0 ise hemen buradan show icon aldım. Kağıt. Rastgele üretilmiş olan değer, yani item değişkenimdeki değer 1 ise taş gelsin. Basic grubundan show icon şöyle yapalım. Taş. Eğer item değişkenimdeki değer 2 ise bu sefer Basic grubundan show icon'u koyup makası seçiyorum. Seçtim. Biraz bu bize şu an fazlalık. Evet. Hepsi bu kadar. Şimdi deneyelim. Shake, taş. Shake, taş. Shake, kağıt. Shake, taş. Kağıt. Aa, makas gelmedi. Geldi. Peki. Projemizi hemen kaydedelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.